Could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Go wish. Go wish. Go wish.
Herkese tekrardan selamünaleyküm dostlar. Hepiniz tekrardan Eğitici Dayı kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugünkü videomda sizlere Android telefonlarda açılmayan PDF dosyaları hatasını göstereceğim arkadaşlar. Siz o PDF dosyasına bastığınız zaman bir uyarı veriyor. Diyor ki bu PDF dosyanızı açabilecek uygulama telefonunuzda bulunmuyor adlı bir uyarı veriyor. Arkadaşlar, bunu siz nasıl düzeltirsiniz, nasıl yaparsınız onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar, videoyu kesmeden direkt konuya geçmek istiyorum. Direkt arama bölümüne geliyoruz. Ve bu kısmı arkadaşlar fark etmez. İster Word yazın, ister PowerPoint yazın. Ben Word yazayım mesela. Buraya yazdıktan sonra direkt arkadaşlar Word'un uygulaması çıkıyor. Aslında uygulamanın gerçek ismi bu. Microsoft Office Word Excel PowerPoint. Yani bu görmüş olduğunuz uygulama resmi var ya. İşte bu arkadaşlar tüm PDF'lerinizi açıyor. Yani Excel olsun, PowerPoint olsun, Word olsun, hepsini arkadaşlar. Yani asla açmayan dosya olmaz arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Çünkü ben de bu uygulamayı yeni kullanmaya başladım ama gerçekten de orijinal bir dosya Microsoft'un arkadaşlar. İsterseniz uygulamayı bir açalım. Başta size uyarılar veriyor arkadaşlar. Benim burada önceki ödevlerim var. Bunlar tabi geçmiş ödevlerim. Bu ödevlerimi açamıyordum. Bu uygulamayı indirdikten sonra açtım arkadaşlar. İsterseniz Microsoft hesabınızı girerek hesap açabilirsiniz. İsterseniz de hesabınız yoksa hesap oluşturabilirsiniz. Ben gerek duymuyorum arkadaşlar. Yani arkadaşlar, bu uygulamayı indirerek açamadığınız PDF dosyası yok diyorum size arkadaşlar yani. Bunun kanıtını veriyorum size. Arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videolarım işinize yarıyordur. Arkadaşlar, yapamadığınız bir şey olursa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Allah'a emanet olun.